Günaydın. Gerçekten günaydın. Çünkü saat 8. Hatta 8 değil, 7.30. Ay geçemedim. Saat 7.30 ve ben işe gidiyorum. Yaklaşık 2 yıl olacak neredeyse evden çalışıyorum ve bugün bir toplantı var öğlen. Ortaköy'e gideceğiz yemeğe. House Cafe'ye. Orada o nedenle sabahtan gideyim dedim işe. İşte çalışacağım bugün. Heyecanlıyım. Sanki böyle ilk iş günüm gibi. Aslında yaklaşık 4 yıldır orada çalışıyorum ama bakalım çekebilecek miyim? Utanabilirim, bilmiyorum. Ben YouTube'a evde çalışarak başladım. Hiç ofise gitmedim yani. Bu ilk. Ama olabildiğince çekmeye çalışacağım. Çünkü çok heyecanlıyım. Böyle ilk iş günüm gibi hissediyorum. Bakalım neler olacak. Güzel şeyler olacak bugün. Çok güzel şeyler var. O yüzden de biraz çekmek istedim. Hem size ofis ortamını gösteririm. Neler olacak bugün. Bayağı dolu dolu geçecek bir gün. Şimdi minibüse gidiyorum. Görüşürüz. Evet, uzun zaman sonra ofise geldim. Pandemiden dolayı çok fazla insan yok tabii ki. Normalde çok büyük bir şirkette çalışıyorum. Metrobüsle geldim. Normalde servisimiz var bizim. Ve hani servisimiz pandemiden dolayı kalktı ve ben yaklaşık 2 yıl sonra ilk defa geliyorum. Şu an kimse yok. Çaya gittiler, çay içmeye. Ofise geldim. Böyle yeni yıl hediyeleri var bizim adımıza. Onları aldım. Böyle. Size de gösteririm içinde neler olduğunu. Esma? <laughs> Kanalımdaki arkadaşlara ne demek istersin? Vay. <laughs> Tamam, gitti. <laughs> Esma bize müzik ayarlıyor şu an. Happy hour vakti geldi.
Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz.
Evet, aynen öyle. Kanalıma hoş geldiniz. İçki servisi benden sorulur. İsteyen varsa buyursun.
Evet Yeliz, 2022'den beklentin nedir?
10.000 abone.
<laughs> Daha fazla olsun.
Aynen ya, ne kadar şeyim. Ne yapayım?
10.000 az ya.
10.000 az, 1 milyon.
Evet, ekip arkadaşı Fatih.
1 milyon da fazla sanki.
O zaman 50 binde anlaşalım.
50 bin iyi. 50 bin ideal.
Yeliz'in kanalı için.
Yeliz'e hep destek, tam destek.
Hep.
Gerçekten.
Bak, evet.
Reels dediğin zaman
Beklentini, ailen için beklentini soruyorum.
Sağlık tabii ki en başta.
Evet, hayırlısı.
Her şeyin hayırlısı.
Amin.
Fatih'in de kanalı var. Takip edin lütfen.
Evet.
Kanalı ne?
60 kişi abone. Kanalım
<laughs> Kanalım Fatih Dilber.
Evet.
Ayrıca her pazartesi Sports TV'de basketbol yorumcusu Fatih Dilber.
Evet.
Aynen, şu kısma da güzel kızlar eklesin.
Evet, özellikle arkadaşımızı yakından görmek isterseniz kızlar diye. Bakın. Hem de hepsi mühendis.
Şimdi eve geldik. Çok çekemedim. İş yeri düşündüğüm gibi değilmiş. Utandım. Ama size hediyeleri göstermek istiyorum söylediğim gibi. Böyle güzel bir Google çanta. İçi bayağı geniş. Bayağı içi böyle güzel. Laptop çantası yani. Sonra o kutu vardı ya. O kutudan böyle ikili cookie çıktı. Baksanıza, bir adam var. Bir de çam ağacı. Çok tatlı ikili cookie çıktı. Yanında da böyle %100 doğal çiçek balı. Sonra böyle bir ajanda kalemi de var. Güzel, bayağı kaliteli arkadaşlar. Sonra böyle bir şey çıktı. Termos çıktı ve çok büyük. Çok beğendim. Sonra böyle bir demleme yeri olan bir termos daha. Yani diğer termosu şirket verdi. Bu bana markanın hediyesi. Çok güzel ya. Yanında da böyle bitkiler yollamışlar. Her birini bir kere de kullanabiliyorsunuz. Bakalım yani. Değişik değişik bitki çayları. Bunları buraya koyacağım. Sonra sıcak suda demlenecekler ve içeceğiz. Hediyelerim böyleydi. Çok mutlu oldum. Herkese merhaba tekrardan. Bugün dün işe gitmiştik. Onun ertesi günündeyiz. Şimdi ben iş yerinde böyle video çok çekerim diye düşünmüştüm ama hiç öyle düşündüğüm gibi değilmiş. Çünkü yani ilk defa iş yerinde YouTube çekmeye çalıştım ve biraz utandım. Biri geliyor mu gelmiyor mu ne yapsam böyle pek bir rahat ortam olamadı yani. Ama yine çekebildiğim kadarını çekmiş oldum. Şimdi video çok kısa olduğu için ben bugünü de devam ettirmek istedim. Şimdi ben hazırlandım ve uzun zaman sonra dün Avrupa yakasına gitmişken bugün de yine bir Avrupa yakasına geçeceğiz. Bir kanyona gidelim dedik, gezelim dedik o tarafları, böyle bayağıdır gitmiyoruz. 2 yıl olacak neredeyse. Oralara bakalım dedik, etrafı nasıl süslemişler, ne yapmışlar bir görelim. Henüz daha kaldırmamışlardır zaten süsleri. Şimdi dışarı çıkacağız. İlk olarak size ben bir kombinimi gösteririm. Ne giydim, nasıl giyindim diye. Sonra da güne devam ederiz beraber yine. Bu arada yaklaşık 1 yıl 9 ay olmuş ben işe gitmiyorum, yani evden çalışıyorum. O kadar iyi geldi ki, o kadar mutlu oldum ki işe gittiğim için. Ve ben gittikten sonra bugün yasakladılar bir ay boyunca, vaka sayıları arttığı için artık böyle keyfi olarak işe gitmek yasak. Her zaman herkes sürekli evden çalışacak bir ay boyunca. Bir ay sonra işte duruma göre yine tekrar Bakacaklar. Şansıma iyi ki gitmişim yani. Gerçekten hem hediyelerimi aldım hem çok güzel geldi bana. Gerçekten çok iyi hissettim. Arkadaşlarımı gördüm. Yani özlemişim gerçekten ofis ortamında çalışmayı, arkadaşlarımla beraber çalışmayı. Bu arada size bir şey söyleyeceğim. Bir vlog önceydi galiba. Yves Rocher'den alışveriş yapmıştım. Size de göstermiştim. Orada bir fondöten fırçası almıştım. Artık o fırçayı kullanıyorum makyaj yaparken. O kadar memnun kaldım ki, o kadar eşit, düzgün bir şekilde dağıtıyor ki yüzünüze. Yani eğer Yves Rocher'e giderseniz bir fondöten fırçaya ihtiyacınız varsa Yves Rocher'e şans verin derim. Çok memnun kaldım. Bunu söylemek istiyorum. Ben hatta bütün makyaj malzemelerimi, artık bütün ihtiyaçlarımı ihtiyaç oldukça Yves Rocher'den tedarik etme kararı aldım. Çünkü beni hiç şaşırtmıyor. Hep memnun kaldım. Bunu da söylemek istedim. Size kombinimi de göstereyim. Şöyle bir maviden tight giydim. Çok güzel renkleri böyle enerjik gösteriyor. Bana da böyle enerji veriyor. Ay, uykum geldi ya.
Pazar, pazar, pazar.
Ay çok üşüyorum. Eve dönüyoruz artık. Hiç de süslememişler. Ayıplıyorum. Allah'ım çok soğuk ya.
Her tarafı pazar yeri yapıp satmaya çalışmışlar.
Evet ya, her şeyi market, küçük marketler kurmuşlar. Tek ticarete dökmüşler her şeyi.
Her şey.
Arkadaşlar ben topik yaptım dün. Meze sofrası yapacağız şimdi. Akşam ve size göstermek istiyorum çünkü topik zor bir meze. Nasıl olduğunu göstereceğim. Soframızı da gösteririm.